Merhaba, ben Nilüfer Doğan. Bu örneğimde size E9'da gelen yeni bir özellikten bahsetmek istiyorum. Open Documents deyip örnek dosyamı açacağım. Evet, normalde seçimlerimizi yaparken, işaretlemelerimizi yaparken ekranda şöyle bir artı işareti görüyoruz. Normal yüzeylerin ya da kenarların üzerine gelince işaretimiz değişiyor ama normalde görünüşümüz artı şeklinde oluyor. E9'da seçim olarak Settings bölümünde Crosshair cursor geldi. Şu şekilde. Diyelim ki bir seçim yapacağız. Diyelim ki bir nokta koyacağız. Şu şekilde. Aynı zamanda diğer noktayı seçerken de bize bir cetvel görevi de crosshair görüyor. Şekilde görüldüğü üzere.